Kabacı, Özgür Bağırov, Burhan Karaman, Umut Ustaoğlu, Ahmet Aydemir. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismimi yazdım yeterli. Geçelim. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsunuz böyle?
Aleykümselam abi, nasılsın?
<laughs> Allah razı olsun kardeşim. Siz ne yapıyorsunuz?
İndirmiyorsun. Geçen hafta çekti, indirmedin.
Ne?
Şey, video çekti ya.
Ne? He.
Geçen hafta indirmedin.
Düşecek. Daha düşmedi ki.
He.
Tabii oğlum, onlar sıralarını bekliyorlar.
Vallahi iyi kuş getiriyorsun he.
Güzel mi kuşlar? Beğeniyor musun?
He.
He?
Vallahi güzel.
Bu kuzeyzi. Güzel bir kuş ha, değil mi?
He.
Parası da güzel.
Ne kadar o?
Kaç tane yapıyor gene sen?
400 istiyor diyor.
He?
400.
Kaç?
400.
400.
400 lira. Şu kuşa.
Ha, bir de şamlı var. 500 istiyor.
Bak ya.
Sendeki de
Benimki nerede, bu nerede, değil mi?
he.
Arada dünya kadar fark var yani. Renk olarak çok koyu.
He, renk olarak seninki he.
Benimki bembeyaz. Benimkiler bembeyaz.
He.
He. Onu da sizlerden aldım biliyorsunuz değil mi?
Yok.
Suriye'de benim bir tane arkadaş var, ondan aldım. He. Yani Suriye'den geldi kuşlara.
He.
He. Evet, burada da çarşılar, Bağdadiler. Kara nakışlı ama kuyruklar muyruklar beyaz. Bunlar. Bugün pazar, bir şey yok arkadaşlar. Şu Şam'ı görüyor musunuz? Şekeri Şam'ı ilk defa gördüm ha. Şuraya bak. Ey maşallah sana aslan parçası. Gerçekten çok güzel. O kara karanfilin fiyatı ne? O da mı 3500? Tek başına.
3,5.
He, takım mı onlardan?
Aha.
He, o kara nakışlıyla aynı.
Tek 2000.
Bunlara 3500 diyor şu ikisini. Şunlara da aynı 3500. O müsevet değil mi? Kırmızı müsevet. Sarı müsevet.
Evet. Bu 1500 bu.
Sarı müsevet.
Kuşlara baksana ya. Maşallah maşallah maşallah. Kuş kaçtı. Bir tane de şurada var. Kanadını ne aldınız? O gelir abla, yine sıkıntı yok. Kaçmasın diye yaptı da ama maalesef ki kaçtı.
Alayım dur onu. Bekle bekle Mami. Mami oradan
O öbür taraftan, öbür taraftan, öbür taraftan, öbür taraftan.
arkaya gitmesin ha.
Gel şunu tut, ben onu alayım.
Mami arkaya gitmesin.
Bekle, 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 bekle.
Amcam geldi, yapma yapma. Aldın mı? O nasıl gitti lan? Aa bu da gitti. <laughs> Bir tane al. Alamadı. Ana. Mami aldın onu. O değil. Bak bir sürü var orada. İki tane oldular. Siyahlık önce siyah al, siyah al. Siyahın dikkatini dağıtır. Ha siyah da indi. Allah aşkına Mami. Sen nasıl bir kaçakçısın ya? Dur şuradan çıkar. Ha kaçtı. O nasıl uçuyor lan?
Düştü düştü.
Aynen düştü Mami. Bir de bu burada. Aa bu da gitti. Bekle.
Ben şuradaki papağanlara bak. Ahla kuş gitti. Tuh, yapacağınız işe tüküreyim.
Ben şoktayım ha.
Kaçırdınız değil mi?
Ha ikisi gitti. O nasıl gitti?
<laughs>
Abi baksana kadar tüyünü çektik ha. Aha nerede kalktı? Turuncu da orada.
Onlar nasıl gitti kanatsız lan?
Harbi ha.
Emir bak Güllü'yü de unutmuşuz. Bak Güllü sabahtan beridir tek başına kalemli bakıyor yumurtaya. Eşek bak çıkmış, bak görüyor musun? Hafif onu çek ama kuşları kaldırmadın.
Emir önüme at. Emir önüme at. Gelir o. At önüme.
Gelmez, Güllü toktur. Zannetmiyorum gelsin o kadar yakın.
Aç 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 aç.
Dur tamam, onu içeri koyarız. Videonun sonunda onu içeri koyarız, alırız onu. Hiç ellemeyin, boş ver. İnanılmaz bir şey olmuş ya. Böyle bir şey olamaz ya. Müsevet gitmiş, kralın kardeşiyle eş olmuş. Allah Allah. Ondan başkası mı yoktu? Bak bak bak. <laughs> Harbiden onunla eş olmuş ha.
Görüyor musun bu eşeği? Onu yerinden çıkardım ya. Şafralıyı koydum. Eşek sıpası gelmiş. Onu dövüyor. Ne istiyorsun oğlum? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Bana bak, bana bana. Aynalı. Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Tamam ne istiyorsun? Hayırdır? Ne oldu? He? Hayırdır? Ne böyle kabadayılık yapıyorsun? Bundan sonra onun yeri. Bekle bekle bekle, bir şey yapmadınız oğlum. O da sersi. Oy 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 bak babana. <laughs> Tamam tamam tamam. Oğlum tamam ayrılır ayrılır. Ayrılır ayrılır aynalı. Kulağını çekerim ben senin. Gel buraya sen. Bak bak. İkinizin de kulağını çekerim. Aynalı gel buraya. Aynalı aynalı. Beni de dövüyor eşek herif. La oğlum. Allah'ım ya Rabbim ya. Yürü eşek. Hadi. Eşek herif seni. Ne oldu? He? Dayağını yedin. <laughs> Bak işte, bak işte, bak işte. Yine girdi. Yine girdi, yine, yine, yine. Aynalı, aynalı, aynalı. Sert de davranmak istemiyorum eşek sıpasına. Ne istiyorsun oğlum? Ne istiyorsun? He? Hayırdır? Ne böyle serserilik yapıyorsun? He? Zırto. Kulağını çekerim senin ha. Eşek herif. Hadi. Emir de burada tost yapıyor. Vay şuraya bak. Ne koydun içine?
Ben sade ekmek yapmayı düşündüm. Ne koyacağım amca, tost bildiğin işte ya.
<laughs> Allah Allah. Allah Allah Allah.
Şunlara bak amca, şunlara şunlara.
Kim o? He şunlar zaten bunlar değişik bir şey, ben çözemedim. Bu ikisi eş olmuş arkadaşlar. Bak baba çöküyor ha. Bak baba yemin ederim baba müsaveti görüyor musun? Allah Allah. Vallahi eş olmuşlar. Al işte. Onları çıkardılar. Kendileri tekrardan geçti. Oğlum bir süredir sizi koyuyordum burada. Niye yumurtlamadınız? Yumurtlasaydınız kimseyi koymazdım yerinize. Eşek sıpaları. He? İkinize söylüyorum, ikinize. Zırtolar. Bak bak bak. <laughs> Eşekler ya. Özlemişler ha, 2 gündür onları çıkardı. Sen ne istiyorsun Güllü? He? Güllü diyorum, Bango. Görüyor musun Bango'yu? O da maviye yazılıyor. Aa mavi dövsün onu. Döv onu oğlum. Döv onu kızım döv. Eşek sıpası. Şu an İstanbul İstinye Park'tayım. İstanbul'dayım. İlk defa buraya geldim.